Seçimini yap Hilmi. Hilmi saat 8'den önce gelmezdi. Evlenmeden önce saat 6'da evde olurdu oysa. Bir de evlilik insanın hayatını düzene sokar derler. Saatlerce bekledim. Arada komşular geçti kapının önünden. "Aa, sen Berna Hanımların kedisi şey değil misin?" dedi üst kattaki komşu. Zaten canım burnumda. Olanca sesimle bağırdım. "Hanım, hanım, ben Berna'dan önce de burada yaşıyordum. Olsa olsa o paşa kedilerin evinde kalan şey olabilir." Kadın bana baktı, baktı. "Yazık, amma içten miyavlıyor. Aç herhalde hayvancağız" dedi. Bu insanlar kedileri öyle az anlıyor ki. Aklıma takılıyor, acaba birbirlerini anlayabiliyorlar mı? Berna ve Hilmi'den gözlemlediğim kadarıyla insanlar sadece kendini anlıyor, o da bazen. Dolayısıyla karşısındakini de kendine göre değerlendiriyor. Yani bu bizim komşu da benim sözlerimi açlık diye yorumladığına göre yazık. Zamanında çok aç kalmış herhalde. Üzüldüm böyle düşününce. Gittim bacaklarına sürtündüm, sevindi. İnsan sevindirmek öyle güzel bir his ki. Kapının önünde, paspasın üstünde uyumuşum. Zilin çaldığını duyunca irkildim. Hilmi ağır ağır çıkıyordu merdivenleri. Yaklaştığını hissettikçe yüzüme mahzun, daha mahzun, daha da mahzun bir ifade yerleşti. Benim gibi bir kedi kapının önüne atılır mıydı hiç? Hilmi beni görünce "Beni mi bekliyorsun paşam?" dedi. Ah Hilmi ah! Bu kadar mı unuttun beni? Ben seni ne zaman kapının önünde bekledim? Benim yerim o kapının arkası, yani evin içi. Ben mır mır bir şeyler anlatırken Berna açtı kapıyı. Giyinmiş, süslenmiş, parfümler sürünmüş. "Gel canım gel" dedi gülümseyerek. Hilmi'yi çekti aldı kapının önünden. "Ben sana her şeyi anlatacağım, gel sen." Hilmi içeri girdi. Berna kapıyı aceleyle ama neredeyse hiç ses çıkarmadan kapadı. O kocaman çelik kapıdan küçük bir pıt sesi çıktı. Hilmi benim kapının önünde kaldığımı saatler sonra anladı. İçeriden Hilmi'nin "Ne yapar zavallıcık" dediğini işittim.
İşte yine zavallıcık oluvermiştim. Niye bu adam, ben onu seviyorum, o bu evin bir bireyi, birlikte yaşamayı öğrenmelisiniz diyemiyor? Sonuçta hayvan yani, dedi Berna. Gerisini dinlemedim. Ağır ağır merdivenleri indim. Apartman kapısına yakın bir yere sindim bir süre. Kapı açılır açılmaz fırlayacak, bu evden olabildiğince uzağa gidecektim. Hilmi'ye beni büyüttüğü, bana baktığı için minnettardım. Ama aşık olunca yalnız benden değil, karakterinden de vazgeçmişti. O bir seçim yaptı. Berna'nın istekleri doğrultusunda yaşamayı seçti. O artık benim için Hilmi değil, Berna'nın kocası.